Merhaba arkadaşlar, bugün size bir oyun göstereceğim arkadaşlar. Tavsiye ederim. Oynayın, güzel oyun. Six e, ara bırakın Guns burada yazılmış. Six Guns arkadaşlar, güzel oyun. E, hem arkadaşlar e, internete bağlanıp oynayabilirsiniz. Yani başkalarıyla online. E, hem böyle oynayabilirsiniz. E, bir dakika arkadaşlar, iptal diyoruz. Evet, siz ilk oynarken burada tek oyunculu var, ona basıyorsunuz ve oyun açılıyor. Ata filan biniyorsunuz, yani size e, ödüller filan veriyor, yani güzel bir şeyler veriyor, para filan veriyor. Yani siz e, leveller atladıkça atladıkta atladıkta arkadaşlar size e, para filan veriyor. Bir dakika. Hmm. Güzel oyun arkadaşlar. Benim tavsiye ettiğim oyunları oynayın. Yani böyle size yani güzel görükmeyebilir ama çok güzel oyun. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ben de böyle bir böyle yapıyor. Evet. Ee, siz böyle basın. Buna basmayın. Buna basın. Evet. Böyle bana bir misya teklif ediyor arkadaşlar. Bakın. Mesela arkadaşlar burada bir at resmi var. Bakın at, bakın. Evet, çağırdım atımı arkadaşlar. Böyle atımı süre sürebiliyorum. Bakın. Böyle. Bununla hız yapıyorum. Bakın hız yapıyorum. Böyle. Böyle. Yani hız yapıyorum arkadaşlar. Bu dolunca hız yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar, güzel oyun. Mesela bir insan falan öldürebiliyorsunuz. Bir dakika, ben bir bulayım. Evet, burada var. Bakın. Öldürdüm arkadaşlar. Ben bunu o kadar oynadım ki yani tek elle bile oynayabiliyorum. Bakın. Bakın, öldürdüm arkadaşlar. Bu. Hmm. Mesela atınız öldü. Ee, korkmayın yani. Mesela atınızı vuruyorsunuz kendiniz. Atınız öldü diyorsunuz. Aman ben nereden tapacağım at filan. Hmm, burada at e, fotosu var. Ona basın. Yani güzel bir tane at gelecektir size. Ee, bu kadar arkadaşlar bugünlük. Hmm, diğer videolarımda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Yorum, at yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.